Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün videomuza koronavirüs, Covid salgınıyla başladık. Şaka maka bir taraf arkadaşlar, gerçekten bizim ev kırılıyor. Sevil zaten öyle. Akşam Sevil'i de şey götürdük arkadaşlar. Neydi buranın adı?
Testi.
Teste götürdüm. Akşam çok kötüydü Sevil. Aksaray'a gittik. Aksaray'da test yaptılar. Daha testin sonucu çıkmadı da yüzde yüz odur yani. Covid herhalde. Çünkü belirtileri onu gösteriyor arkadaşlar. Bende desem bende de var. Bende de nasıl var? Gözlerim yanıyor. Ondan sonra eklem illerim ağrıyor.
Hı.
Hapşırma, boğaz ağrısı, öksürek. Öksürdüm kafamda yani balyozuna vuruyorlarmış gibi ağrıyor. Yani soğuklamanın bir yükseğini geçiriyor arkadaşlar şu anda.
Böyle bilmiyorum.
Gripin bir yükseği yani. Covid değil de adı Covid yani, değil mi?
Ama çok kötü geçiyor vallahi.
Esas çok kötü geçiyor. Nasıl ederseniz arkadaşlar birden e, bir ter basıyor. Buz gibi soğuk bir ter geliyor. Demin biraz önce E-Devlet almaya gittim Sevil'e. Ağzıma maskeyi taktım. Benden buz gibi bir ter geldi böyle. Şeyden, postanede. Biz desem düşeceğim. O şekilde geldim.
Ama azıcık ter geldi mi iyi, iyi oluyor insan.
Ondan sonra giriş ettim. Düzeldi. Ondan sonra böyle yine ettim. Yine aynı. Ama arkadaşlar akşam bir geldim. Pencereden baktım Sevil'e. Sevil'in gözlerine şişmiş o orada. Oturmuş. Dedim avrat herhalde iyice şeyi en iyisi dedim bir gidelim bir Covid testi yaptıralım. <coughs> Ondan sonra gittik. Oraya vardık.
Akşam ne yaptınız ya?
Akşam işte değil mi? Ondan sonra bir test yaptılar buna. Bir de ağrı kesici iğne vurdular. Ardından da saat gece iki miydi neydi?
Ee, bir, biraz yine iyi oldu. Sırtıma iyi geldi bilimle.
ikide, ikide geldik arkadaşlar akşam. Gerçekten çok kötü.
Korona çıktı mı?
Hı?
Korona çıktı mı?
Neden?
Annemden.
Yok la, korona çıkar olur mu?
Daha gelmedi onun sonuçta.
Daha sonucumuz gelmedi ki.
Hı.
Daha sonuçlara bakacağız. Daha neymiş işte, pozitif mi? Bir ihtimal pozitiftir de.
Ha, daha gitmediniz mi şeye?
Evet.
Hastaneye.
Sonuç almaya mı?
Hı.
Sonuç onlar kendileri bildireceğimiş.
Hı. Tamam.
Bir de buradan e, tüm dostlarımıza Allah razı olsun, geçmiş olsun dileklerinde bulunan herkesten.
Neyse bir şey diyeceğim de. <laughs> Gerek yok. Allah kimseye vermesin arkadaşlar.
Allah razı olsun soranlardan.
He, soranlardan da Allah razı olsun.
Ee, çevremiz sormadı ya.
Bırak sormasın sormasın, gerek yok onlara zaten.
Yine de dışarıda ablalardan Allah razı olsun herkes sordu.
Bu saatten niye onlar da hastalanabilir?
Bir telefon kadar yakın aslında da. Ne yaptınız ne ettiniz diyen olmadı.
Boş. Onlar kendilerine gönül kollar evet. Sana bana değil de kendileri olsa sen aramadın sana gönül kollar hepsi. Hepsi niye aramadı Kemal dediler. Niye aramadı Sevil gelip sormadı dediler. Niye bize geçmiş olsun demedi dediler. İnsanları sonradan sonra demek ki her şeyi çıkar içirmiş. Boş ver. Diyeceğim böyle arkadaşlar. Millete işin düşerse iyisin. İşin düşmezse kötüsün. İşlerini yaparsan iyisin. Biz şimdilik böyle mücadele ediyoruz bakalım arkadaşlar. İnşallah geçer. Bunu da atlatırız.
İnşallah.
Evet.
Ay.
Sen ne oldun ya?
Bilmiyorum. Aynen.
Bir gamber de yok şu anda. Gamber şanslı.
Ben de yok canım. Ben iyiyim.
Yarın sana da geçir korona.
Ona ben Enes'in şurubundan içiriyorum ama arada bir. Antibiyotiğini.
Alakası yok ki. Ben iyiyim zaten.
Alakası yok olur mu? Ben de yedim de ben de ben de yedim de akşam benim gözlerimle yalandan çıkacaktı.
İyisin canım da yine de hastalanma diye Gamber.
Öyle bir kızarı var. E, yanacaktı gözlerim o kapakları. Alev saçıyor sanki de böyle gözümün içinde var ya. Enes gördün mü?
Ama onun şurubu içilmedi daha.
Gözlerimin içinde alev. Ümeyra bunun şuruplarını getir kızım.
Şurubu içilecek.
Sonuçları bekliyoruz bakın arkadaşlar.
O tatlı değil öbür var ya öbür şeyim beyaz olan.
Olsun.
He.
Torun.
O şey antibiyotik yani.
En iyisi o pembenin turuncu.
Mera onlar da onlar sevmez.
Mor. Mor. Niye?
Bugün sabaha kadar uyuyamadım vallahi diyorum. Sağa dönüyorum, sola dönüyorum, böyle saplatmaya başladım. Türlü türlü şeyler görmeye başladım.
Niye?
Ya o hastalıktan dolayı ya. Acayip bir şekilde ya arkadaşlar. Bütün eklem yerlerim ağrıyor.
Esas elin ayağını nereye koyacağını bilemiyorum.
Sana da mı hap verdiler anne?
Daha vermediler annem gelmediler.
Önceden ama dediğim gibi yani korona dedim ki millet hep kaçacak delik arıyordu. Şimdi koronayı artık üşütme gibi bir şey olmuş arkadaşlar. Soğuk algınlığı gibi bir şey olmuş. Şimdi herkes herkesin yanında mesela.
Millet de yani şişmiş hemşireler hem de.
Artık hemşireler, doktor bile akşam doktorun elinde bile ne eldiven vardı ne ağzında maske vardı mesela.
Buna gelmiş.
Hiç gitmiyor yanına var yok. Demek ki artık yani demek ki korkulacak çok büyük bir şey yok yani bunda. Değil mi?
Ee,
Ha, bünye zayıf olanlar belki zor atlatıyor ama
evet.
bünyesi zayıf olanlara pek uyguluyor herhalde. Bir de böyle hastalıklar olanlara mesela. Değil mi?
Yok, kaza sana küçük gelmiş o.
Şey adını sen getir.
Hı?
İşte.
Enes hocam kazak küçük gelmiş.
Bronşit olanlara.
İşte bronşit olanlara, astım olanlara bunlara zor geliyormuş arkadaşlar.
Anne o kırmızıyı versin de ondan yersen olur mu?
Olur anne.
Dursun da sonra Hümeyra. Şimdi onun sırası değil. Sen bana şurup getirdim ben. Evet arkadaşlar. İşte öyle. Bizim ha evin hali bu.
Aynen. Korona.
<laughs> Enes de korona diyor.
Enes de çağıra çağıra getirecek ha, aynı adamın biri bu.
Bizim
Korona korona diye diye.
kim çağırdı?
Enes diyor hep korona korona diye. Heh.
Daha işte bizim kayınvalide aradığında ne zaman çıkacağım şu?
Pazartesi ya da salı.
Pazartesi ya da salı çıkacağım arkadaşlar. Onun biraz da solunum yolunda biraz sıkıntı var. Öksürek var.
Öksürüğünden dolayı
Öksürek var.
Evim ya öksürüp öksürüp duruyor.
Biraz bir de oksijen veriyorlar şu anda. Oksijen veriyorlar. Nefes dargınlığı var biraz. Onun sıkıntısı da o. Onu to işte onu toparladılar mı gönderecekler. Evet. Vallahi akşam hastaneye gelen gidenin hattı aşmış arkadaşlar.
Ne açmış?
Yani bu salgın iyi sürmüş. Hele bizim koy çoğu varmış. Bizim koyda var ya. Gerçekten bizim koyda hepsi varmış yani. Herkes de varmış. Acayip çoğalmış bizim koyda.
he,
Vallahi yakında bizim kendi koyumuzu eğer karantina altına almazlarsa bakalım ne olacak.
şaşmazdı.
Vallahi bak bizim koy komple herhalde de Covid olmuş yani. Nereden geldiğini bilemiyorsun yani.
Esas da.
Aniden bir geliyor. Mesela adam belki de haberi yok ama sağda yayabiliyor yani. Adamın bünyesi güçlü. Dün bende hiçbir şey yoktu bak mesela. Dün bana akşam aniden oldu.
He, mesela dediğim
Bende çok çok hafif bir kırgınlığım vardı. Sevle diyordum omuzlarım ağrıyor, biraz ayağım da var diyordum. Döşüm de böbreklerim de var diyordum. Sonradan beni ateş basmaya başladı. Bunun nasıl olduğu da belli değil. Bir, dakika, bir dakikanın içinde ateş basıyor, bir dakikada buz gibi ter geliyor. Bir dakikada ter gidiyor.
işte bu hastalık bu.
Vallahi arkadaşlar. Öyle.
Allah yardımcımız olsun herkes.
Biri diyor işte iki dayımı kaybettim diyor. Kimi diyor şunu kaybettim diyor.
Baba.
Allah rahmet eylesin arkadaşlar da. Biraz da vade. Değil mi?
Tabii canım.
Vade. Allah kurban olduğum Allah isteyeni alıyor, istemeyen duruyor mesela. O kadar Covid olanlar var mesela. Çoğu atlatıyor mesela. Hepsi ölmüyor. Dediğim gibi bünyesi sahip olan insan gidiyor mesela. Hastalığı olan, gizli hastalık olanlar gidiyor mesela. Ha?
O da ondan karışıyordu.
Yani o da ondan karışıyor, öldürüyor mesela ama yani bu Covid herkesi de öldürecek gibi bir kaydı yok yani. Öyle işte arkadaşlar.
Vallahi ilişkisini görmezsen bu da öldürür.
Tabii yani tedavisini görmezsen öldürebilir ya.
<coughs> Tedavisini görmezsen. Vallahi ben ölecek gibiydim de.
Öyle arkadaşlar. Bizim evden bu kadar arkadaşlar bugünlük. Kusura bakmayın bugün video çekemeyeceğim. İşte videoda evin halini göstermek için çektim bunu da. Herkes kendine iyi baksın.
Merak edenlere de.
He?
Merak edenlere de diyorum. Merak ediyorlar ya.
Evet merak edenlere. Bütün dostlarımıza buradan selam olsun. Gerçekten yanımızda olan, bize destek olan herkesten Allah razı olsun. Çoğu abilerim, ablalarım aradı. Çoğuna cevap verdik, çoğuna veremedik. Kusura bakmasınlar onlar da. Burada Fatma ablam, Fatma Arslan ablama da geçmiş olsun. O da biraz rahatsızlamış. Onun da onun aile tarafından bir tanesinde herhalde onda da mı varmış ne?
Ailesi de razı.
Ablamın işte ailesinden dolayı herhalde hastası mı varmış ne varmış. Biraz o biraz ağırmış herhalde. Onu da duyamıyorum falan diyor. Haber alamıyor falan diyor. O hastalanmış, kendisi de yataklara düşmüş. Allah acil şifalar versin orada. Gerçekten dediğim gibi herkes yanımızda oldu. Mesela bir sürü kişi yorumlarımızda yazdı. Geçmiş olsun dileklerinde bulundular. Herkesten Allah razı olsun. Arayandan da aramayandan da arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizde kalın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kusura bakmayın.
Allah'a emanet olun abilerim, ablalarım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Desteklemeyenler, abone olmayanlar Allah razı olsun. Görüşmek üzere, süper like button. Çıkın gelin, gelin babamın kanalında görüşürüz.